Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor mudur lan? Yarın öbür gün gelip bize zıplamasınlar sonra.
Lan kim dümbük adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur.
Hadi yeni silah çekerse? O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi?
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Yavru kediyi bile köşeye sıkıştırsan cırmalar değil mi?
Heh, ben de onu diyorum işte.
Aynen. O yüzden tedbiri elden bırakmayacağız. Al bunu. Topal Zekogil'e götür. Abim başsağlığı diliyormuş ya, tamam? Tamam abi. Hadi bakalım. Gel lan. Bakkala gidin bize.
Tak hele sen bir gözünü onun.
Nasıl? Güzel ya.
Hani güzel ışık duruyor ya.
Tespih nasıl benim dayı?
Ya yirmi beş kuruş diyorum ya.
Bak hele on numara bu. On ne namıncını?
Seninkisi nasıl dayı?
Dayı ne bu fiyatı ne bunun?
Benimki yüz lira.
Bakayım. Buyur. Bak hele bu tespih de güzel ha.
Ne oldu dayı sen de yüz liraya?
Dayı keri var mı?
Dayı orijin ki dayı dayı mesaklı kullanır ya.
Hele bak hele ona. Bak hele Mehmet abinin parasını yolladınız mı?
Yok. Güzel la ya.
Allah Allah. Abi, abi nasıl iş yapıyorsunuz ya?
Para abi be ya. Güzel he, güzel. Değil mi dayı sağlam iş ya. Dayı.
Evet.
Bak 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 nasıl da mamalıyorlar milleti. Ahmet Koca yüreği bunlar patlattı işte. Bence bunları yarın bir çağırak.
Çaldınız mı bunu? Yoksa parasını mı verdiniz ha? Şşt, bana bakın. Oğlum, iyi para buluyorsunuz. Buluyorsunuz ama çok harcıyorsunuz. Bu böyle olmaz. Yarın bir gün savaş çıksa ne yapacaksınız ha? Kendinizi koruyamazsınız. Anlıyor musun lan? Tırrik. Oğlum öyle savaşmak çalmaya benzemez. Bu işin kazası var, belası var. Bu işler güç ister.
Güvenlik kameralarına saniye saniye böyle yakalandı. Maskeli üç saldırgan önce içeri girip iş yeri sahibine ve orada bulunan müşteriye silahlarını doğrultuyor. İş yeri sahibi silahına hamle yapıyor ama çok geç kalıyor. Üç saldırgandan biri dışarıyı gözlerken bir diğeri orada bulunan parayı hızlıca çantasına dolduruyor. Soyguncuların parayı alıp çıkmaları sadece on saniye sürüyor.
Seyit. Ne yapacağım sana? Seyit. Oğlum. Lo mi? Dankı dankı çıkır da çıkır.
Sıkacağız. Onların amına koyacağız.
Sen abiliğini adam gibi yaparsan senden ufaklar da gelir kardeşlik eder. Ama bunlar abiliği kaldıramadı. Adi oldular. Bunların kanını sikeyim ben. Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım. Biz ne yapacağız? Biz adi olmayacağız. Biz adi olmayacağız.
İyi de öldürdük diyelim. Kimse çıkıp bunların intikamını almayacak mı?
Başı öldürürsen intikam biter. Adam beni öldürmeye göz almış. Sizi elli kere öldürür. Sen o saatten sonra benim intikamımı kovalayacaksın. Ben her türlü alırım senin intikamını.
Ben de alırım dayı.
<laughs> Topa bak topa. Bir de gelmiş diyor ki deveden büyük fil var. Yok ya. <laughs> Neymiş? Diyarbakır'ın Lice ilçesinden geliyormuş. Lan bana ne amına kodumun topu?